Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım! Rahmet denizinin dalgalarında kaybolan gönüllerimizi mağfiretinle sahili selamete ulaştır. Allah'ım, beni affet, annemi, babamı, ihvan kardeşlerimi, akrabalarımı, ümmeti Muhammed'i affet, muhafaza et, muzaffer et. Ey el-mümin, korkularımızı emniyete, kararsızlıklarımızı huzura dönüştür. Kalplerimize sükûnet, evlerimize huzur ihsan eyle. Ey Er-Rezzak olan Allah'ım, yalnız dünya nimetleri değil, ahiret rızıklarını bol bol nasip eyle. Ey El-Fettah, önümüzdeki engelleri kaldır, hayra açılan kapıları ardına kadar aç. Ey El-Hafız, bizleri her türlü görünür ve görünmez kazalardan, belalardan muhafaza eyle. Bu mübarek cuma gününde bizleri affına mazhar, rahmetine layık, rızanı kazanan sadık kullarınla beraber eyle. Amin. Cuma-i Şerifimiz tüm İslam alemine hayırlı olsun.